Oyunlardaki bilim göndermelerine hayranım. Özellikle de uzay ve zamanla ilgili olanlara. Bildiğiniz üzere Honkai Star Rail'de karakterlerin üzerine ekipman olarak taktığımız kartların ismi ışık konisi. İyi güzel ama nedir bu ışık konisi? Şimdi elimizde bir tane uzay ve zaman grafiği olsun. Uzayın ölçü birimi bir ışık yılı, zamanın ölçü birimi ise bir yıl olsun. Zamanın sıfır anında uzayın herhangi bir noktasında bir olay gerçekleşsin. Sizin bu olayı deneyimleyebilmeniz için o olayın oluşturduğu ışık konisinin içerisinde kalmanız gerekiyor. Olayın hemen dibinde olsanız bile olayın aynı konumunda olmadığınız ve bu mümkün olmadığı için aslında şimdiye kadar gördüğünüz her şey o olayın geçmişi ve bu aslında gecikme durumu da ışık konisi dediğimiz olayı oluşturuyor. Bahsettiğim grafikte bir ışık yılına bir yıl olarak aldığımız için ölçü birimlerini bu çoğu zaman kırk beş derecelik bir açı oluşturuyor. Ama kara delik gibi kütlesi çok yoğun cisimlerde bu açı bazen bükülebiliyor.